Evet, herkese merhabalar. Bugün Bayrampaşa Yıldırım Mahallesi'ndeyiz. Samet, e, bu caddenin adı neydi?
Şehit Kamil Balkan Caddesi.
Şehit Kamil Balkan Caddesi. Evet, Rüya Kokoreç'i dört beş ay önce e, tesadüfen Yıldırım Mahallesi'nden geçerken keşfettim. E, Samet'le de o zamandan beri tanışıyoruz. Yaklaşık dört beş ay önce tanıştık. Böyle bir çeyrek İzmir kokoreç hazırladı bana. O gün bugündür zaten sürekli geliyorum. Dün akşam da zaten Samet kuzenimle birlikte buradaydık.
Evet.
Bugün e, tekrar yanındayım. E, Samet, bu dükkan ne zamandır faaliyette? Dinleyebilir miyiz? Nasıl başladınız bu işe?
Ee, doksan dokuz yılında e, enişte seyyar olarak dükkanı hemen zaten burada başladık. Biz doğma büyüme Yıldırım Mahallesi'yiz. Şehit Kamil Caddesi'nde doksan dokuz yılında eniştemiz başladı seyyar olarak.
Evet.
iki bin sekize kadar bir seyyar serüveni geçti. iki bin sekizde bu dükkanı açtı. Ee, ondan sonra iki bin on yılında Enbi abi, ben, Şaban abi e, yanına geldik, başladık. Bize işi öğretti. İşi öğrettikten sonra iki bin on bir yılında kendisi bıraktı. Şimdi biz devam ettiriyoruz mesleği. Dediğim gibi yirmi dört yıllık bir serüven.
Harika.
Hala da devam ettiriyoruz. İddialıyız bu konuda. doksan dokuzdan bu yana Yıldırım'dayız, buradayız.
Herkesi bekliyoruz diyorsun.
Herkesi bekliyoruz.
Harika. Evet. Samet tezgahın başına geçti. Samet, burada sosisli de yiyorlar.
Evet, sosisli, patso bunlar da var. Midyemiz var.
Midye var.
Aynen. Sosisliyi genelde gençler tavsiye ediyoruz.
Kokoreç var. Gençler değil mi? Akşam saatlerinde denk geliyor.
Ama tabii ki de kokoreççi iddialıyız.
Yiyen bayağı var. Evet. Bir de Seferihisar ayranı var değil mi?
Özelhisar. Özelhisar.
Özelhisar, pardon. Şurada. Onlar da gerçekten çok kaliteli.
Aynen.
Kokoreçle birlikte.
Ya bizim ürünlerimizin zaten kokoreç de Balıkesir'den geliyor.
Tamamen yüzde yüz
Aynen. Balıkesir Susurluk'tan geliyor. Aynısı ayran da Balıkesir'den geliyor. Bizim ürünlerimizi genelde oradan kullanıyoruz.
harika. Yani iddialıyım diyorsun.
yüzde yüz kuzu kesinlikle.
Ben şimdi onu başlamadan önce zaten daha önce denediğim için inanılmaz lezzetli geldi bana. Zaten fark ediliyor. Balıkesir'den geldiği, kuzu kokoreç oldu. Şimdi saat bir gibi mi başlıyorsun gündüz?
Tabii on iki buçukta tezgahımız komple hazır oluyor. on iki buçukta gelen müşterilerimize kokoreç vermeye başlıyoruz yani.
on iki buçukta başlıyorsun.
Aynen.
Hafta içi kaça kadar açık?
Gece bire kadar buradayız. Hafta sonu biraz sarkıyor.
Evet.
Bir buçuğu buluyor. Dün mesela gece ikide çıktık. İş yoğunluğuna göre değişiyor.
Dün gece ben buradaydım.
Çıkamadık. Aynen. Cumartesiydi.
Evet, cumartesiydi. Bir buçuk gibi buradaydık.
Aynen.
Açıktı. Hafta sonu o zaman ikiye kadar, hafta içi bir gibi mi diyelim?
Haft- yok yine bire kadar ama iş yoğunluğuna göre bir buçuğu buluyor.
Bir buçuk.
Aynen.
Anladım. Şimdi şöyle ben bir tane çeyreğini yiyeceğim. İzmir.
İzmir mi? Ona o zaman iri kıyım yapacağız.
Evet, İzmir. Evet, iri kıyım İzmir çeyreğini yiyeceğim.
Bunu öyle kenara atalım.
Evet, tezgah da tertemiz. Çok güzel.
Şöyle kokoreçleri dilim dilim hazırlıyorsun.
Kesinlikle. Zaten içinde uykuluğumuz da var.
Uykuluk var.
Tabii uykuluk var. Tamamen kuzu uykuluk, kuzu bağırsak, kuzu iç yağ. Hepsi.
İç yağı.
Kesinlikle kuyruk yağı kullanmayız.
Kuyruk yağı falan hiçbir şey yok.
Kesinlikle yok. Bunlar dediğim gibi bize bütün e, mamuller işte kokoreç Balıkesir'den geliyor. Balıkesir'in kuzusu kullanılıyor.
O da zaten Türkiye'nin en iyisi.
Şu an zaten tam da aynen. Şu anda tam da dönemi zaten. Mayıs ayındayız.
Evet. Kuzu dönemi.
Kesinlikle. Şuradan ekmeğimizi alalım.
Böyle yavaş yavaş. Günde ortalama kaç tane takıyorsun?
Yani günde ortalama şu toplardan yani on iki on üç tane.
on iki on üç tane.
Tabii.
Harika.
Hafta sonu tabii ki de değişiyor bunlar.
Sayı işin yoğunluğuna göre değişiyor.
Aynen öyle. Tabii.
Harika. Bana şimdi çeyrek.
Ya açıkçası şöyle bir şey, biz onun hiç mesela hesabını tutmadık.
Yani,
Yani mesela N B abiye sorsanız işte patron, o bile kaç tane sattığını burada bilmez yani.
yani işin yoğunluğuna göre
Yani hiç hiç tutmadık onun hesabını.
ekmeği de kızartıyorsun.
Tabii.
İri, iri kıyım bir tane çeyrek yapacaksın bana.
İri kıyım İzmir usulü. Kimyon, kekik, acı.
Evet, o şekilde. Ayranla birlikte Balıkesir ayranı var. O da çok meşhur. Onunla birlikte. Evet Samet.
Evet, İzmir kokorecimiz, iri kıyım İzmir kokorecimiz hazır.
İri kıyım. Ben zaten her geldiğimde böyle istiyorum.
Aynen, sen İzmir'e gidiyorsun abi.
İri kıyım bu şekilde. Nedir o?
Kimyon, İzmir'in olmazsa olmazı.
Kimyon. Kimyonla birlikte.
Aynen öyle.
Tuzunu falan yani zaten pişerken mi atmıştım?
Hepsi tamamdır. İçinde pişerken ayarlıyoruz.
Harika böyle.
Buyurun.
Bu güzel lezzeti ben şimdi tadıyorum. Teşekkürler Samet. Evet, e, Samet'e şimdi bir tane çeyrek İzmir iri kıyım hazırlattım. Genelde geldiğimde bu şekilde bir başlıyorum. Açlık durumuma göre devamı da geliyor tabii. Yine Balıkesir'in Özelhisar ayranı da var burada. Ee, yine pasto var, midye var, sosisi var.
Sos var.
Burada gençler bayağı gir çık, bayağı yoğun oluyor. Bu şekilde Bayrampaşa Yıldırım Mahallesi'ne geldiğinizde birçok zaten dükkan var. Ee, Rüya Kokoreç de gerçekten benim favorilerim arasında. Samet, teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek. Her zaman bekleriz.
Harika. Ellerine sağlık. Ben de hemen bu lezzeti, güzel lezzeti tadacağım.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Yıldırım Mahallesi'nde ikinci noktamız da Turşucu Yıldız. Burada çeşit çeşit turşular var. Şimdi güzel bir turşu hazırlatacağım kendime. İkinci noktamızı da keşfetmeye başlıyoruz.
Böyle tertemiz bir tezgah. Bakalım. Evet, e, şimdi kendime güzel bir bardağa turşu suyuyla birlikte karışım yaptıracağım. Aysel abla burayı işletiyor. Bu yakın çevreye sadece Getir Çarşı. Getir Çarşı ile sipariş alıyormuş. Biraz <laughs> kameraya çıkmaya çekiniyor. Şimdi Aysel abla, e, bana bir tane şöyle karışık bir bardak hazırlayalım. Lahana attın. Salatalık. Havuç. Şu kelekten de istiyorum mümkünse. Yeterli. Şu acur mu oluyordu? Acurdan da alalım. Ondan sonra şu şalgam suyundan biraz şalgamdan alabiliriz. Harika. Birkaç daha böyle renk versin diye fasulye olabilir. Bamya. Bayağı çeşit çeşit burada turşular var. Şöyle. Ondan sonra biraz acı alalım Aysel abla. Ondan sonra turşu suyumuz geliyor. Şöyle güzel tertemiz bir bardak hazırladı bize. Böyle ben şimdi bunu tadacağım. Bayrampaşa'da Yıldırım Mahallesi'nde lezzetleri keşfetmeye devam ediyoruz. Evet, Aysel abla bana böyle güzel bir bardak hazırladı. Ben de bu lezzeti tadacağım. Yeni lezzet noktalarını keşfetmeye devam ediyorum. Evet, Yıldırım Mahallesi'nde üçüncü noktamız da meşhur tostçu. Buraya da kuzenim önerdi bana. Şimdi buradaki güzel lezzetleri keşfetmeye başlıyoruz. Evet, burada Serkan abiyle de tanıştık. Kuzenim önermişti burayı. Şimdi Serkan abi siparişleri hazırlıyor. Serkan abi, ben de şöyle karışıktan bir tane alacağım. Duble mi oluyor demiştin.
Şu gördüğün duble. İçin, içinde kavurma var.
Ne var abi içinde?
Sucuk var, kaşar var.
Bir yarım duble de ben alırım.
Bir yarım duble de sana yaparız abi.
Şu an içeriye siparişleri hazırlıyor. Şehit Kamil Caddesi'nde, Şehit Kamil Balkan Caddesi'ndeki üçüncü noktamızda meşhur tostçu. Serkan abi böyle siparişleri hazırlıyor. Başka ne var abi tost dışında?
Sosisli var, goralı var. Biz sadece tost işi yapıyoruz.
Sadece tost.
Sadece tost.
Harika. Akşamları kaça kadar açık sabah?
Gece bire kadar açık. Sabah yedi, gece bir.
Sabah yedide başlıyorsunuz, gece bire kadar açık.
Evet, hafta içi hafta sonu aynı.
Evet, harika.
Ekmek olarak tava ekmeği sanki değil mi?
Evet, tava yapıyoruz.
Serkan abi?
Tostun özelliği ıslak olması. Islak tost yapıyoruz.
Islak.
Normal o standart kuru tostlardan değil. Daha farklı bir tost.
Normalde değil mi? Kuru gibi yapıyor çoğu kişi.
Evet. Biraz farklı.
Buranın farklı şey, şeyi noktası ıslak olması. Evet, benim dubleyi hazırlıyor Serkan abi şimdi. Sucuklar geldi. Bayağı malzeme de bol. Sucuk geldi. Şimdi peşinden ne geldi Serkan abi?
Kavurma geldi şu an abi.
Kavurma geldi.
Evet.
Harika. Kaşarlar geldi. Çok az ketçap olsun.
Ketçap. Az ketçap istiyorum dedi.
Az ketçap. Evet, gerçekten Serkan abi çok farklı yani. Islak dediğin gibi.
Evet, bu çok daha farklı.
Sulu sulu.
Yani bu şekilde böyle böyle gidiyor. Sen ilk defa yiyeceksin galiba bugün.
Evet, ben ilk defa kuzenim tavsiye etti. Bakalım. O son işlemi de orada mı yapıyorsunuz yoksa çıkıyor mu?
Bu işlem burada piştikten sonra, kaşığı verdikten sonra çıkıyor.
Ha,
Aynen.
çıkıyor diyorsun. Harika.
Sabah servis edip veriyoruz.
Bayağı hareketli bir cadde burası.
Evet.
Vallahi hiç yani
Yani boş dükkan bulamazsın burada.
kötü bir dükkan yok yani.
Her, yani her şey her şey var.
Herkes işini değil mi? Çok güzel yapıyor.
Her şey var.
Tesadüfen işte şey Samet'in dükkanıyla böyle bir başladık. Rüya Kokoreç'te. Evet Serkan abi, benim siparişim hazır. Şöyle tabağa alacaksın.
Evet, şu senin tostunun son hali.
Evet.
Bitmiş hali, olmuş hali.
Bayağı böyle sulu sulu farklı bir şey olacak benim için de.
Evet. Şöyle.
Harika.
Sana afiyet olsun diyor.
Teşekkürler. Onu dilimleyebiliyor muyuz?
Tabii kesin.
Harika.
Dilimle kesip de veriyoruz abi.
Evet. Teşekkür ettim Serkan abi.
Buyurun efendim.
Harikasın. Evet, tostumuz hazırlandı. Böyle alışılagelmişin dışında böyle biraz daha böyle sulu sulu ıslak ıslak oldu tost. Şimdi bu lezzeti tadacağım. Evet, dördüncü lezzet noktamız Prava Pita Boşnak Börekçisi. Şimdi yıllardır burada hizmet veriyorlarmış. Bayağı Yıldırım Mahallesi'nde tanınan bir börekçi. Gelin hep birlikte bu güzel lezzeti de keşfedelim. Ispanaklı börek mi oluyor abi?
Evet abi.
Ne güzel çıktı. Dışarıya sipariş mi aldınız abi bu şekilde?
Aynen abi.
Harika. Of, harika.
Çektin mi abi?
Kapatabilirsin abi, sıkıntı yok. Evet, Yıldırım Mahallesi'ndeki dördüncü noktamız Boşnak Börekçisi. İsmi de ne, ne diye geçiyor?
Bravo pita.
Prava Pita. Börekçideyiz şu anda. Meşhur Boşnak böreği. Furkan, şimdi ne çıkardık?
Ispanak.
Ispanaklı çıkardık. Burada pişenler ne?
Bu da boşnak mantısı kıymalı.
Mantı.
Kıy ha?
Abi, Boşnak mantısı çok farklı.
Boşnak mantısı.
İlk, ilk defa duyuyorum. Harika.
Yaman.
Dışarıya da sipariş alıyorsunuz değil mi?
Tabii paket servisimiz var. Yakın yerlere.
Yani nereye? Bu bölgeye mi yine?
Aynen.
Yıldırım Mahallesi, yakın mahallelere
Yıldırım Mahallesi. Aynen öyle. Kartaltepe, Boztepe şeklinde.
böyle siparişle alıyorsunuz.
Tabii.
Harika.
Bizi arıyorlar telefonla.
Telefonu zaten paylaşacağım ben.
Aynen. Bir saat önceden aradılar mı? Biz istedikleri böreği te temin edebiliyoruz bu şekilde.
Harika. Bu ne oluyor şimdi?
Bu ıspanaklı kol böreği. Bu da kıymalı boşnak mantımız oluyor.
Kıymalı boşnak mantısı. İlk defa görüyorum.
Hı hı.
Ben de valla denemek istiyorum.
Tamam.
Bir tabağa şöyle karışık gibi bir şey yapabilirsek.
Tabii ki.
Şöyle.
Gel çıtırtı yedim.
Evet. Of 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 of. Bir porsiyon olsun. Valla dördüncü yerimiz, bayağı doyduğum için. Yani çok abartı olmasın. İkisinden karışık. Şöyle. Şimdi bu da ilk defa duyuyorum.
Kıymalı.
Kıymalı boşnak mantısı.
Boşnak mantımız oluyor. İçinde kıyma var.
Harika. Sıcak sıcak şimdi çıktı şansımıza.
Şöyle Furkan. Heh. Şey mi? Gramaja göre mi? Bir porsiyon iki yüz elli gram.
Tabii iki yüz elli gram.
O neyse, yanımda Burak vardı. Onunla beraber yiyeceğiz.
Bunun yanına biraz yoğurt atayım mı?
Vallahi çok iyi olur.
Yoğurtla dene.
Yoğurt mu gidiyor? Tamam.
Yoğurtla dene. Şöyle yanına atalım yoğurdu.
Orijinali yoğurtla mı oluyor?
Mantının orijinali yoğurtlu olur.
Harika. Ya bizim bildiğimiz mantı ama bu farklı bir.
Ama aynen. Böreğin kopmuş hali gibi düşün.
Evet. Yoğurdumuz da geliyor.
Tamam.
Evet, boşnak böreğini de mantısını da denemiş oluyoruz. Evet, teşekkür ederim. Şöyle tadıma geçelim. Evet, böyle bir porsiyon boşnak mantısıyla e, ıspanaklı börek siparişi verdik. Furkan sağ olsun orijinalinde olduğu gibi böyle yoğurt da koydu kenarına. Şimdi ben ilk kez böyle bir börek, boşnak böreği tadacağım. E, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.